Savaşın algıları perdelediği koşullarda getirilen zeytinlikleri yok edecek olan yasa değişikliği anayasa ve yasalara aykırıdır. İptal edilmelidir. Zeytin alanlarının adı belli maden şirketlerinden oluşan madencilik sektörünün rantı için yok edilmesi mi kamu yararıdır? Doğanın tarım, mera ve orman alanları ile beş yüz binden fazla nüfusun geçim kaynağını oluşturan zeytinliklerin korunması mı kamu yararıdır? A K P iktidarı bir kez daha sermayenin çıkarları uğruna doğayı, emeği, tarımı, köylüyü, halk sağlığını ve kamusal denetimi hedef alan bir yasa tasarısı ile karşımızdadır. Topraklarında zeytin tarımı yapılan bu illerin vekillerinden vekili olduğu halkın temsilcisi olmasını ve bu yasaya mutlaka hayır oyu kullanmaları gerektiğini söylüyoruz. Ya bizim vekilimiz olacaklar ya da maden şirketlerinin vekili. Eğer maden şirketlerinin vekili gibi davranırlarsa illerine döndüklerinde göreceği muameleye de hazır olmalıdırlar. Zeytin ağacı ölümsüzdür. Diğer bir adıyla ölmez ağaçtır. Ölmez ağacı öldürmeyin. Zeytinime, merama, ormanıma dokunmayın. Ekmeğimizden, aşımızdan, doğamızdan, havamızdan, suyumuzdan, kısaca yaşam alanlarımızdan elinizi çekin.